Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bir Bitcoin tarafına bakacağız. Gerçi fiyatlarda, fiyat anlamında çok böyle büyük bir değişiklik yok. Piyasada önemli gelişmeler var. Onlara bakacağız. Kısacası kısa bir gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyi Oytun. Evet, Bitcoin'de aslında dün güzel bir kapanış gelecek gibiydi ama maalesef yine bir dirençten dönme durumu söz konusu. Sanki güzel şeyler olacak da ucundayız gibi bir grafik var. Birazdan değineceğim. Sanki yaklaşıyor, yaklaşmakta olan grafiği mi var acaba diye bazı müjdeli haberler bile verebilirim. Ama ondan önce piyasadaki şu haberleri bir değerlendirelim.
Evet, şöyle piyasadaki önemli gelişmelerle başlayalım. Şimdi e, CryptoQuant'ın C E O'su ilginç bir açıklama yaptı. Aslında çok da ilginç değil. Tahmin, en azından bizim tahmin edebileceğimiz bir veriyi paylaştı. Dedi ki yirmi bin doların aşağısında, Bitcoin yirmi bin doların aşağısındayken on-chain verileri bize şunu gösteriyor. Balinalar bu noktadan ciddi alımlar yapıyor dedi. Biz de zaten bu yayınlarda hep şunu söylüyoruz.
Hı hı.
yirmi bin doların aşağısında Bitcoin ucuz Bitcoin'dir. bin üç yüzün bin iki yüzün aşağısında Ethereum ucuz Ethereum'dur. Keza aynı şekilde muhtemelen Ethereum'da topluyorlardır. Şeyde, verilerde, daha doğrusu açıklamada, röportajda öyle bir şey yok ama çok büyük ihtimalle Ethereum'da bu fiyatlardan balinalar topluyordur diye düşünüyorum. Çok da şaşırılacak bir durum yok bence. Tahmin edebileceğimiz bir veri.
Evet, yani tam olarak öyle. yirmi bin doları altı Bitcoin bence de ucuz Bitcoin'dir. Bitcoin yirmi bin dolar altındayken uzun vadeli hangi altcoin'i alırsanız üzmez diye daha önce pek çok kez zaten söyledik. Gene de aynı şeyi söylüyorum. Çünkü bu saatten sonra gidebileceği yer edebileceğiniz zararla kıyasladığınızda bence kabul edilebilir bir risk içeriyor. E, katılıyorum zaten, bu verilerle de destekleniyor. Buralarda birileri yavaş yavaş topluyor. Bir sonraki oyunu kurmaya çoktan başladılar bile. Birileri öldük bittik derken birileri yeni oyunun tahtasını şu anda dizmeye başladı bile diyebiliriz. Çok yakında da zaten büyük ihtimalle artık onların da buralardan alanların da kâr edeceği günler gelecek diye ümit ediyoruz. Ben başka bir haberle devam edeyim o zaman. Polkadot tarafından bir haber vereyim. Polkadot'un kurucusu Gavin Wood C E O'luğu bıraktığını açıkladı ki Gavin Wood önemli bir isim aslında. Polkadot'un belki de bu kadar kredi verilmesinin en önemli sebebi oydu. Kendisi Ethereum'un kurucularından, yani Vitalik'le beraber Ethereum'u kurmuş. Ethereum'un arkasındaki o herkesin artık bildiği yazılım dili olan Solidity'yi geliştiren kişi olarak biliniyor ki yani blockchain dünyasında böyle efsaneler liginde olan bir kişiydi kendisi. Daha önce Ethereum'dan ben burada yapacak başka bir şeyim yok deyip ayrılmıştı. Polkadot'u kurmuştu. Şimdi de Polkadot'ta da C E O olarak kalabilirdim ama sonsuz mutluluğu bu görevde bulamayacağımı anladım deyip buradan da ayrıldığını <laughs> açıkladı. Bir yerde pek kalamıyor yani bu arkadaş.
<laughs>
Yani yapacağını yapıyor.
O sonsuz,
Kuracağını kuruyor. Sonsuz mutluluğu hiçbir yerde bulamıyor ama.
Valla sonsuz mutluluğu nerede bulursa bize de haber versin, biz de gidelim bulalım. Sonsuz mutluluk diye bir şey var mı bilmiyorum. Gerçi felsefi bir tartışmaya gireceğiz buradan da yani.
E tabii pek çok kişi şey zannetti.
İnşallah bulur sonsuz mutluluğu.
Aman dedi yok bundan sonra Polkadot'a yatırım mı yapılır bilmem ne. Tabii öyle değil aslında. Ya adam C E O'luğu bıraktı ama bu Polkadot'un arkasında şirket var. Parity Teknoloji. Onun en büyük hissedarı, en büyük ortağı yani. Aslında Polkadot'un en büyük hissedarı bu. Gavin olmaya devam edecek. Doğal olarak hani Polkadot'u tamamen bırakmış değil. Sadece aktif olarak yönetici kararlarını vermeyi bıraktı. Yani C E O'luğu bıraktı. Ben yeni bir şey kısa vadede geçeceğini şimdilik düşünmüyorum. Ama geçse de yeridir yani, öyle bir adam çünkü biraz yazılımcı kafası bu. Bir şey yapıyor, bir anda sıkıldım ben diyor, buradan çıkıyor. Ha, Ethereum'u bıraktığında elinde şu anki değeri çok çılgın rakamlarda Ethereum'a sahip olarak bırakmıştı. Keza Polkadot C E O'luğunu bıraktığında da hala elinde çok büyük <laughs> miktarda Polkadot var. Yani blockchain dünyasında böyle değişik bir şahıs kendisi. Ha, bu Polkadot'a olumsuz yazar diye ben düşünmüyorum açıkçası. Zaten böyle bir adam bu. Hisselerini de satsa falan tamamen komple çıksa o zaman bir güven kaybı olurdu ama bence şu anda D A T için yani iki hafta önce neyse şu anda da aynı durum olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Peki şimdi e, Ethereum'dan ayrıldı dedik. O zaman ben konuyu tekrar Ethereum'a geri getireyim. Ethereum'la alakalı Arthur Hayes. Aslında son dönemde biraz gündemimizden düştü. Kendisi o da görevi bırakanlardan diyelim. E, o biraz tabii bırakmak durumunda kaldı. O biraz zoraki bıraktı ama Ethereum'la alakalı enteresan bir açıklamada bulundu. Dedi ki önümüzdeki süreçte birinci katman çözümler, yani Ethereum'un rakipleri fiyat anlamında yukarı yönlü gidebilir. Ama dedi şu çok açık ve net, uzun vadede Ethereum'un tahtını kimse alamaz dedi. Burada da tabii ben hep aynı fikirdeyim. <laughs> İzleyiciler bilir. Yani orada Ethereum Killer diye adlandırılan bütün projeler aslında e, yanlış adlandırılıyor. Ethereum'u öldürebilecek tek proje Ethereum'un kendisidir. Ben hep bunu söylüyorum. Burada da mantıklı bir şey söylüyor Arthur Hayes. Biz de bunu söylüyoruz hep burada zaten. Burada diyor geliştirici sayısına bakmak lazım diyor. Yani Ethereum'un diyor geliştirici sayısı diyor en yakın rakibiyle diyor açık ara diyor bir fark içeriyor diyor. Yani bu, bu diyor böyle devam ettiği sürece diyor Ethereum diyor tahtından etmek diyor pek mümkün değil. Ha diyor bunlar diyor önümüzdeki süreçte diyor, fiyat anlamında diyor yukarı yönlü gitmezler mi? Giderler. Ama uzun vadede diyor Ethereum diyor tahtından edemezler. Bence doğru bir tespit.
Evet, yani Ethereum zaten sorunlarını çözecek gibi duruyor. Çözdükten sonra da Ethereum'un alt, yani Ethereum geçecek bir proje şimdilik yok. Bunun sebebi de işte kabul görmesi, Ethereum geliştiricilerinin en fazla sayıda olması, geliştiriciler arasında herkesin bu işe Ethereum'la başlaması. Ethereum bu işin mihenk taşı bence de. Ethereum kadar kullanılacak belki gelecekte projeler olabilir ama bu Ethereum kullanılmayacak, tahtından edecek anlamına geldiğini düşünmüyorum. Ethereum bu işin artık olmazsa olmazıdır diyebilirim.
Aynen öyle. Ben de aynı fikirdeyim. Başka haber var mı Altuğ? Fiyatlanma kısmına geçelim mi?
Vallahi ufak bir haber var böyle magazinsel, onu da vereyim, ondan sonra geçelim.
Tamam.
Luna'nın en büyük yatırımcılarından Hashed.
Okey.
Hashed'ın bir de C E O'su vardı. Kim Soju diye bir abi.
Hı hı.
Bu abi üç buçuk milyar dolar parayı Luna'da ezmiş bunlar. Ve Kore Meclisi'ne bunu çağırmışlar işte, gel bir konuş, böyle Kore Meclisi'ne böyle bir komiteye düzenli olarak şirketlerden işte kişiler çağrılıyor dinlemek için. Bu gitmemiş. Gitmeme sebebini de şunu söylüyor. Luna çöktükten beri hastanede tedavi görüyorum. Psikolojik destek alıyorum. Mental sağlığım aşırı derecede kötü. Sürekli panik ataklar yaşıyorum. Kendimi kaybettim demiş. Yani üç buçuk milyar dolar bir kayıptan sonra böyle bir etkisi yapmış kendisinde. Düşünün yani bu insanlar ilk kadar kişi intihar etti. Her ülkede intiharlar oldu. Pek çok kişi bütün varlığını yitirdi. Bu abiler de üç buçuk milyar dolar kayıptan sonra akli dengesinde bazı kayıplar olmuş.
üç buçuk milyar dolar kaybettik, kaybolduktan sonra sen kendini kaybetsen ne olur yani? üç buçuk milyar dolar kaybolmuş. Sen kaybol zaten yani o saatten sonra yani senin yani çok da şey, şaşıracak bir şey değil yani aslında.
Yani evet, bu da böyle <laughs> değişik haber. Evet.
Neyse peki hadi fiyatlanma kısmına geçelim o zaman.
O zaman arkadaşlar tabii ki videoyu likelamayı unutmayalım. Virtual Tourist'i Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayalım diye bazı birkaç hatırlatmalarımızı yapalım. Ve şu anda güzel görünen bir Bitcoin grafiğiyle size yorumlama yapayım. Bitcoin'de gerçekten uzun zamandan sonra çember bu kadar daraldı. yirmi günlük ortalama elli günlük ortalama yukarı kesmek üzere. Dün ve bugün iki gündür fiyat elli günlük ortalama olan on dokuz bin altı yüz dolara kafa atıp kafa atıp geri geliyor. Vuruyor, üç yüz dolar düşüyor. Bir daha vuruyor, bir daha üç yüz dolar düşüyor. Bunu çok yok yani. Bugün yarın en kötü işte cuma, belki de biz perşembe canlı yayını yaparken çok fantastik bir fiyat üzerinden yapacağız. Burayı kırabilirse önünde gerçekten böyle önce yirmi bir bin dolara sonra yirmi beş bin dolara gidebilecek bir oluşum var. Hatta bir Amerika'dan haber gelir, bir şey açıklanır, bir sıkıntı olur vesaire ama şu an için tamamen temel analizi bir kenara bırakarak bir grafiğe baksam bunun ne olduğu önemli. Bitcoin olmasa da şöyle kapatsam B T C yazısını ben derim ki bu paraya dikkat edin. Hatta alın, aşağıya stopunuzu koyun. Bu para eğer elli günlük ortalamayı kırarsa çok güzel yemyeşil bir mum dikebilir derdim. O yüzden ben bu aralar piyasaya biraz daha hevesliyim. Biraz daha böyle bir şeyler yakalamak peşindeyim. Altcoin'lerde özellikle çok kan kaybeden altcoin'lerde bu mumla beraber çok güzel şeyler de yaşanabilir. Yani dolar endeksi biraz geriledi diye farkındaysanız yüz on birlerde ki yüz ona kadar geri çekilebilme ihtimali de buna birbirini tetikleyecek şeyler zaten. D X'e geri gittikçe Bitcoin buradan kafayı kaldırıp o yirmi bir bin denemesini kolaylıkla yapabilecek gibi gözüküyor.
Bilmiyorum, bayağıdır ilk kez bu kadar bullish bir grafik görüyorum ben Bitcoin'de. Hadi hayırlısı diyelim. Buralarda bir şeyler alanlar stopunu koysun, yaslansın arkasına. Al sat trade yapmak için bayağıdır verme fırsatı bence Bitcoin vermek üzere. Evet Oytun. Kısa ve öz oldu ama bence şu an iyi bir noktadayız.
Evet. Evet, şimdi Bitcoin tarafında tabii e, uzun süredir, hatta şöyle grafiği biraz daha büyüteyim. Tam net söyleyeyim. bir, iki, üç. Bu üçüncü denemesi. Neyden bahsediyorum? Ee, elli günlük hareketli ortalamadan bahsediyorum. Yani üçüncü kez elli günlük hareketli ortalamayı kırmayı Bitcoin deniyor. İki tanesinde red yedi, geri geldi, güç toparladı, tekrar e, yukarı geldi. Tam olarak nereden geçiyor onu da söyleyeyim. on dokuz bin beş yüz seksen dolardan geçen şu anda bir elli günlük hareketli ortalamayla karşı karşıyayız. Bunun üzerinde eğer bir kapanış görürsek, yani on dokuz bin altı yüzlerin üzerinde Bitcoin tarafında bir kapanış görürsek çok büyük ihtimalle yirmi bin doların yukarı yönlü kırılıp yirmi bir bin dolarlara kadar bir yükseliş görmemiz mümkün. yirmi bir bin dolarda tekrar bir direnç seviyesi olduğunu Bitcoin tarafında söyleyebilirim. Ama eğer buradan kıramayıp tekrar geri giderse, yani bu çünkü üçüncü denemesi. Çünkü teknik analizde şöyle bir şey vardır. Kırılamayan dirençler destek seviyesini, destek testini daha doğrusu beraberinde getirir diye. O zaman Bitcoin tarafında gerisin geri tekrar on sekiz bin dolarlara doğru, ilk etapta on sekiz bin dolarlara doğru geri çekilmeler görmemiz oldukça mümkün. Kritik bir seviyede duruyoruz baktığımız zaman. Hatta bir şunu da söyleyeyim, yani makroekonomik dengelerle biz buralara kadar geldik. Bitcoin tarafında şu anda yukarı yönlü sert bir atak yaptıracak dünyada makroekonomik bir gelişme var mı? Yok. Onu da çok net bir şekilde söylemek lazım. Ama şunu da söylemek lazım. Neticede Bitcoin'i buraya kadar etkileyen sebep neydi? Fed'in ve diğer merkez bankalarının faiz artış sürecinde gaza basmış olmalarıydı. Şu an Amerika'dan gelen haberlerde biz artık şunu çok net bir şekilde görüyoruz ki biz bu kanalda bunu yüzlerce kere söyledik. Bu faiz artışlarının bir sınırı olacak. Her faiz artışı kişilerin ve şirketlerin finansman maliyetini yükseltiyor. Bu Amerika'ya resesyon olarak geri dönecek. Bu Amerika'ya durgunluk olarak geri dönecek. Bu Amerika'ya işsizlik olarak geri dönecek diye. Şimdi artık şunlar konuşulmaya başlandı Amerika'da da. Artık enflasyona bağlı olarak bu düzeyde yüksek faiz artışlarının devam ettirilmesinin çok da mümkün olmadığı ki böyle zaten, yani bunun bir sınırı olmalı. E tabii ki bu da önümüzdeki süreçte Bitcoin ve kripto paralara yarayacak bir süreç ama on dokuz bin altı yüz seviyesi şu anda kritik seviye olarak karşımıza çıkıyor diyelim ve biz yavaş yavaş müsaade isteyelim. Perşembe günü saat yirmi bir otuzda burada canlı yayınla karşınızdayız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere bol kazançlar.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.